Bravo Cani. Kaan çabuk Kaan, tempolu, tempolu. Tempolu. Bravo Nedo, bravo Nedo. Bravo, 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 bravo. Eray son onu söyle. Haydi golü push, push. Bravo Clay, bravo Clay. Excellent job. Bravo Clay, bravo Clay. Kaan, hadi. Hadi.
Buz isteyebilir misin?
Bravo guys, bravo guys.
Gene dünkü gibi.
Tempo.
Çok teşekkür ederim.
Bravo beyler. Hadi koşular önemli. Hazır. Hadi. Throw up, throw up. Hadi hadi.
Hemen hemen lazım mı?
İpi atladı ipi. Neyse.
Tamam.
Clay ipi atladı.
Tamam ona ekstra yaptırırız tamam.
Hayır, ispiyoncu gibi değil.
Bravo, throw, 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 throw.
Ha, biliyorum biliyorum. Aradaki hareket kapandı, evet.
Bravo beyler, bravo beyler. Bravo Vanya. Aferin. Aferin Kaan, aferin Kaan, aferin Kaan. Bravo Cani, bravo Cani. Aferin Kerem. Aferin, aferin, aferin.
Hadi anla.
Bravo Edo, bravo Edo. Koş. Hadi beyler.
Bravo guys, bravo guys, bravo takım.
Run, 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 run. Good job, good job, good job. Bravo Vanya, bravo Vanya. Bravo beyler, bravo beyler. Excellent job, excellent. Hadi let's go, hadi. Hadi çal, hadi çal. Fazla dinlendirme. Eray fazla dinlendirme. Bravo, bravo, bravo. Sen hepsini çek, tamam mı böyle? Dolaşa dolaşa.
Dolaş.
Bravo Anyus, bravo Anyus. Golubovic good job, big name good job. Bravo Cani. Bravo Kaptan.
Son on beş.
Last fifteen. Last fifteen. Bravo Cani.
Bir maç.
Bravo Nedim. Aferin Nedo, aferin Nedo. Bravo Bero, bravo Bero.
Bravo guys, bravo guys.
Aferin Muhammed, aferin Muhammed. Run, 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 run. Bravo guys, bravo guys. Bravo beyler, bravo beyler.
What's here?
Kettlebell swing. Step on those foam rolls. Uh-huh.
Yeah, yeah.
Up here. Not, not all the way up. Up to here. Haydi Eray. Bravo, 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 bravo guys, bravo guys.
Ya düşüyorsun. Bu, bunun da büyük ihtimalle.
Bravo Clay, side to side, side to side.
Sağ
Good job. Haydi Muhammed, haydi Muhammed. Shoulder press. Bravo Ero. Bravo Ero. Durma, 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 durma.
Haydi let's go. Run, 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 run. Bravo, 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 bravo. Aferin, bravo Beren.
Hilmi abi push up mı Hilmi abi?
Bravo Beren.
Push up. Push up.
Push, push up. Bravo beyler, bravo beyler. Bravo Golubovic, bravo. Vanya, let it come down, man. Let it come down. Come down between your legs. No, no, up to here, up to here. Come down. Swing. Only, ha, that's it.
Son on beş.
Süper Vanya. That's it.
beş dakikayı geçirmiyorsun değil mi?
Yok, tam orada duracağım.
Haydi çalış haydi. Bırak play. Good job play. Single leg play. Single leg. Bravo Erol, bravo Erol. Koş, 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 koş. Aferin Muhammed, koş. Bravo, bravo. Good job guys, good job guys. Hemen bas, hafif hafif başla. Hafif hafif başla. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Bravo Vanya, bravo Vanya. Hip up Vanya. Hip is up.
Son on beş.
Last fifteen. Go sprint, up tempo.